Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berkant Doğan, bildiğiniz gibi Türkiye'nin paten kanalı olarak adlandırabilirsiniz. Öncelikle uzun bir süre ara vermiştik, hem virüsten dolayı hem okuldan dolayı. Şimdi tekrardan havalar çok da soğumadan sizlerle güzel bir eğitim videosu çekelim dedik. Öncelikle kanalıma videoya abone olur, yorum yapar, beğenirseniz sorularınızı rahat rahat sorabilirsiniz. Instagram adresimi açıklamaya bırakacağım veya videonun sonunda da olabilir. Açıklamadan Instagram adresinde özel sorularınızı da iletebilirsiniz. Ama öncelikle şunu söyleyeyim, basit sorulara kesinlikle ve kesinlikle her yerde bulabileceğiniz sorulara kesinlikle cevap vermiyorum. Özel sorularınız, hiçbir yerde bulamadığınız sorular olursa Instagram'dan yazabilirsiniz ama Instagram'dan yazdığınız soruyu da önce yorumlara atıp sonra Instagram'dan yazarsanız çok çok tabii ki sevinirim. Öncelikle umarım ki rüzgar sesi çok fazla gelmiyordur. Bugün sizlerle patenin ilk başta ilk adım serilerinden olan birisinden şundan bahsedeceğiz. Patenle nasıl dengede durulur? Aslında ortamımız çok müsait değil gibi durabiliyor. Aslında bunu şunun için söylüyorum. Gördüğünüz gibi küçücük bir alanda, belki yani on beş yirmi metrekarelik bir alanda patenle nasıl dengede durursunuz onu göstereceğim sizlere. Şu an için e, arkadan öne doğru, yani kameraya yaklaştıkça alçalan bir e, yol yapısı var burada. Yani şu an için ben düz bir zeminde değilim. Şöyle göstereyim sizlere. Yani düz durduğum zaman aşağıya kayıyorum. Aslında bu da sizler için güzel bir karşılaştırma, kıyas olabilir. Küçük bir alanda dengeyi, paten sürmeyi nasıl öğrenebiliriz? Ki gördüğünüz zaman taşlar aslında e, taş, normal düz taş bloklar. Yani çok fazla üzerinde tıkırtı olmayan, aralarında çok fazla çıkıntısı sizi zorlayacak bir durumu olmayan bir yol. Bu tarz bir yol bulursanız genelde bu tarz e, yolları, taşları da e, parklarda bulabilirsiniz. Yürüyüş yolları. Mesela burada bir yürüyüş yolu var. Normal skatepark olabilir. O tarz böyle topluma açık parklarda giderseniz daha rahat bu tarz alanlardan bulabilirsiniz. Şimdi diyelim ki böyle bir alan buldunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar ilk yapmanız gereken tabii ki dengede durmak için öncelikle bir ayağa kalkıyor olabilmeniz lazım. Diyelim ki ayağa kalkamıyorsunuz. Nasıl kalkacaksınız onu göstereyim. Veya düştüğünüzde. Öncelikle ilk ayağa kalkışı göstereceğim. Ondan sonra dengede nasıl durulur, dengede nasıl hareket edilir, denge nasıl korunur. Diyelim ki yerdeyiz veya bir yerde oturuyoruz. Ben yerde olduğumu varsayacağım. Bakın. Şu an için yerde oturuyorum. Kalkmak için öncelikle şu pozisyonu alıyorum. Gördüğünüz gibi bu pozisyonu aldım. Şimdi kalkmak için şunu yapacağız. Her zaman bir ayağımızı kaldıracağız. Ki bu güçsüz olan ayağımız olacak. Yani çok aktif olarak kullanmadığımız ayağımızı koyduk. Dizimize baskı yapacağız. Diğer ayağımız da burada. Dizimize baskı yaparak kalkacağız ve bacaklarımızı kalkar kalkmaz bakın. En püf nokta bu. Çünkü kalkar kalkmaz yapmazsanız bacaklarınız şu şekilde kayıp öne veya arkaya düşebilirsiniz. Ki bazen bende de denge problemleri yaşanabiliyor. Şudur. Kalktınız. Kalktığınız gibi bacaklarınızı V şeklinde çevireceksiniz. Yani bacaklarınızı V yaptığınız zaman bakın yokuş aşağıda olsam dengede durabiliyorum. Ki yokuşta durmak istiyorsanız yokuşun zıt yönüne, yani onu doksan derecede şu şekilde durabilirsiniz. Yani yokuşa paralel durursam zaten kayacağım. Bu yokuşlarda geçerlidir. Her zaman şöyle yan durursanız, yani bakın gördüğünüz gibi yan duruyorum. Yan durarak aslında Kaymamış oluyorum ve dengede durmuş oluyorum. Tabii dengenizi korumanızın en güzel şartları tabii ki her zaman V yapmak. Yani buna ben, ben V diyorum, penguen diyorum. Bu şekilde arka tekerleklerinizi bacaklarınızla sıkıştırdığınız zaman bakın yokuş aşağı olmama rağmen aşağı kaymıyorum, yukarıda gitmiyorum. Bir güç de uygulamıyorum. Şu an tek uyguladığım güç bacaklarımla şu hareket yapmam. Bakın açık olduğunu düşün, kapatıyorum. Açık olduğunu düşün, kapatıyorum. Yani bacaklarımla burayı sıkıp kapatıyorum ki dengede durabileyim. Bunu frenlemek için de yapabilirsiniz. Yerden kalktığınız zaman da dengede duruyorum. Peki nasıl duruyorum? Şöyle. Öncelikle sizler dengede duramayacağınız için bu hareketi yaptıktan sonra her hepiniz duracaksınız. Yani bir günlük de olsa, bir aylık da olsa, bir saat de sürüyorsanız, on beş dakikada sürüyor olsanız bu hareketini yaptığı zaman mutlaka ayakta durabiliyor olacaksınız. Yani sağa sola düşeyim, yok öne kayayım, arkaya kayayım probleminiz hiçbir zaman mutlaka olmayacak. Tamam. Bu hareketi yaptınız, artık dengede durabiliyorsunuz. Fakat sallanıyorsunuz. Bunu nasıl çözeceksiniz? Tabii ki ellerinizle. Ellerinizi ne kadar çok açarsanız ve bacaklarınızı ne kadar kırarsanız o kadar rahat bu hareketi yapabilirsiniz ve dengede durabilirsiniz. Bence anlaştığımızı düşünüyorum. Şöyle gelelim. Mesela kalktınız ayağa, sallanıyorsunuz falan. Yapmanız gereken tek şey bacaklarınızı kaldırıp hemen bu hareketi yapmak. Ki yapabiliyorsanız bacaklarınızı tam ortasına da koyabilirsiniz. Yani T harfi şeklinde. T freni illaki duymuşsunuzdur. Duymadıysanız videolarımdan izleyebilirsiniz. T freni direkt bacağınızın böyle T şeklinde doksan derece yaptığınız zaman durursunuz. T harfini yapıyorsunuz ayaklarınızla. Evet. T harfi veya V harfini yaptınız, dengede duruyorsunuz. Çok eğilmemek için de hafif dizler kırık olacak. Bir de arkadaşlar bu sporu yapmadan önce, paten sporuna başlamadan önce, tabii ki bu federasyonu yok ama bu sporu yapmadan önce biraz esneyin, ısının, düz yolda sürün, sürebiliyorsanız, süremiyorsanız patenler yokken ayağınızda, yani ayakkabılarınız ayağınızdayken veya çıplak ayak olabilir. Düz bir zeminde ısınma hareketleri yapın. Öne doğru eğilin, arkaya doğru eğilin, kollarınızı kaldırın. En çok tabii ki bacaklarınızı kullanacaksınız. O yüzden zıplama hareketler, şu şekilde zıplama hareketler, bacak açma hareketleri veya havaya zıplama hareketlerini bol bol yapın. Çünkü ısındığınız zaman vücudunuz performansınız yüzde doksan artacak, emin olun. Yani ben bile mesela genelde iki saat, üç saat paten sürüyorsam bunu bir saati tamamen ısınma olarak geçer ama ben patenle ısınırım, normal spor yapmam. Bir saat sonra modum yükseldiğinde bir buçuk saat sonra hareketleri denemeye başlarım. Yeni yapmak istediğim hareketleri denerim. Siz de öyle. Ve size ipucu, eğer dengenizi kurtarmak istiyorsanız ve dengeli olmak istiyorsanız, bu işi öğrenmek istiyorsanız patende, buna bir gününüzü ayırın yani. Gelin bugün ben denge öğreneceğim deyin. Yani hayatta hedefiniz de bu şekilde olsun. Ben denge öğreneceğim deyin. Öğrenmeden eve gitmeyin. Yapacağınız tek şey de V yapmak, incelmek, durmak. Onun dışında biraz daha denge öğrenmek için ne yapacaksınız? Diyelim ki düz bir zeminde duruyorsunuz. Her zaman bacaklarınız yakın olacak. Yani ben şu an bacaklarımı açık tutacağım ama bacaklarım omuz genişliğinde olacak. Tam şu genişlikte olacak. Ben düz tutmuyorum çünkü aşağı kayarım. Yandan gösterecek olursam şu açıklıkta omuzlarımla bacaklarım paralel olacak. Aslında aynı seviyede olacak ki dengeli kuralım. Eğer patende bacaklarınızı açarsanız veya şu iki bacak birbirinden çok uzaklaştığı zaman dengenizi kaybedersiniz. Zaten konumuzun başlığı neydi? Patende denge. Denge nasıl kurulur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi İşte bunu anlatıyoruz. Tamam. Bence anladığınızı sanıyorum. Patende dengeyi anladınız. Ne yapıyoruz? Tekrardan özet geçiyorum. Bacağı V yapıyoruz. Çömeliyoruz. Dizler kırık. Eğiliyoruz. Sağa sola yere kesinlikle bakmıyoruz. Dengeyi kurmak için yapmamız gereken tek şey karşıya bakmak. Durdum bu şekilde. Gördüğünüz gibi hafif eğildim. Karşıya baktım. Bacaklarım omuz genişliğinde açık. Hatta dengenizi kuramıyorsanız, ki genelde şu olur, bir hareket daha göstereceğim. Dizlerinizi tutuyorsunuz bu şekilde, bakın. Bunu niye yapıyoruz dizlerinizi tutmayı? Çünkü siz veya yeni başlayan arkadaşlarım, çoğu arkadaşlarım şu hataya düşüyor. Nedir bu hata düştükleri en çok? Topuğa çok fazla ağırlık vermek veya parmak ucuna çok fazla ağırlık vermek. Şimdi siz parmak ucunuza çok fazla ağırlık verdiğiniz zaman, ki bunu genelde yeni başlayanlar arkaya daha vermek olarak yaparlar. Ki bence arkada verilmesi gerekir genelde çoğu zaman. Ters sürüşler dahil olmak üzere. Gelip yüzüstü düşüyorsunuz. Veya o kadar çok topuğa ağırlık veriyorsunuz ki ayağınız yerden kalkmıyor, arkaya düşüyorsunuz. Ki ben hiçbir zaman arkaya düşmeyi tavsiye etmem çünkü kafanızın arkası tutamazsınız. Ama yüzüstü düşerseniz öne doğru kendinizi koruyabilirsiniz. Bu bence bir püf nokta olduğunu düşünüyorum. Siz de bunlara dikkat ederseniz güzel olur. Dediğim gibi topuğa ağırlık veriyoruz. Parmak ucuna çok fazla ağırlık vermiyoruz. Ayağımızın sanki ağırlığı yüzde altmış topuklardaymış gibi ama böyle tamamen de arkaya değil. Çünkü ayağınızı hani şöyle kaldırmak çok kolay. De, ama topuğunuzda olursa dengeniz hiçbir zaman, yani ilerleyen seviyelerde gerçekten bunun neden ne kadar haklı ve doğru olduğunu anlayacaksınız. Parmak ucuna da denge vereceksiniz tabii ki ama genelde geri giderken veya başka hareketler yaparken, zıplarken genelde ağırlığınız topuğunuzda olsun. Ama tabii ki topuğunuzda ağırlığım şu vücudunuz ağırlığı değil. Beden ağırlığınız topuğunuzda olsun. Gidip de vücut ağırlığınız şu şekilde olursa, bazı arkadaşlar böyle duruyor. Şu şekilde durun. Kalça arkada, vücut önde olsun ki düşmeyin. Onun dışında benim söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bakıyorum video sekiz buçuk dakika falan olmuş. O zaman size bir buçuk iki dakikada buraya kadar izleyen tüm samimi arkadaşlarım için, küçük veya benim yaşıtım bütün arkadaşlar için ipuçları paylaşacağım. Arkadaşlar pateninizi dengeli olmak için buraya kadar izleyenlerin hak ettiği bir ipucu paylaşıyorum. Bir, botunuzu olabildiğince sıkın. Yani yok abi ben bindim, botum kırıldı, yok abi benim patenim kırıldı, bileğim kırıldı gibi e, şikayetler duyuyoruz. Ayağım kırıldı falan. Bunların olmasını istemiyorsanız yapacağınız en büyük şeylerden birisi bir kere pateninizin botunu, yani ip kısmını ve üstteki frame kısmını olabildiğince sıkın. İkincisi, ayağınızı sıcak tutun. Yani esnek olsun ki sakatlanmayın ve dengenizi durabilsin. Üçüncüsü bence en kritik noktalardan birisi tabii ki de uzun çorap giymek. Uzun çorap giydiğiniz zaman ayağınızı sarıyor. Ayağınızı sardığı zaman da dengede durabiliyorsunuz. Hem de şöyle düşünün, ayağınıza büyük gelen bir pateniniz olabilir. Bu büyük gelmesine rağmen siz bu pateni giydiğiniz zaman ayağınızda vücudunuzu saracak. Vücudunuzu sardığı zaman siz çok çok rahat bir şekilde bu patene hakim olabileceksiniz. Bildiğiniz gibi hakimiyet, güven hisleri sizi dengenizi arttıracak. Yani ilk başta bir ekipman taktığınızda kendinizi dengesiz bulabilirsiniz. Çünkü ekipmana alışık değilsiniz. Fakat ekipmana alıştığınız zaman Onun dışında çorap kalın bileğinize alıştığı zaman sanki bir ayakkabı giyiyorcasına, ki bence de bu tarz patenlerin, urban patenlerin çoğunuzun giydiği günlük normal ayakkabılardan, like Adidas gibi ayakkabılardan bile daha konforlu, daha rahat, daha güvenli hissettirdiğini söyleyebilirim. Dediğim gibi yapmanız gereken ilk şeylerden birisi güvenli hissetmek, özgüveninizi arttırmak, reflekslerinizi arttırmak, esnek olmak, ısınmak. Dediklerimin hepsini üstüne bunu da yaptığınız zaman bence istediğiniz dengeye ulaşabileceksiniz. İleride birkaç ay sonra yapmak istediğiniz slalom olsun, atlama olsun, takla olsun, hepsini yaparken çok rahat yapacaksınız. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Abone olmayı, şu kenardan diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. İstek videolarınızı altta verirseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.